Seçimlerde sürekli yalan haberler, montaj kasetler yayınlayarak gerçekleri halktan sakladı. Sürekli hayal sattılar. Ama seçimden sonra iğneden ipliğe her şeye zam yapmaya başladılar. Vatandaş ev kirasını ödeyemiyor. Çarşı, pazar, market alışverişini yapamıyor. Emekli vatandaş 7500 lira ile asgari ücretli 11.000 lira ile yaşamaya mahkum edildi. Çok acı ama üniversite öğrencileri yurt ve okul ücretleri nedeniyle okulu bırakıyor. Yakında okullar açılacak. Anne ve babalar kırtasiye, okul servis ücretlerini nasıl karşılayacak? Mısırın kilosu 6 lira, fındığın kilosu 82 lira olarak açıkladılar. Üreticiyi perişan ettiler. Benzine, mazota, gübreye %100 zam yaptılar. Çiftçi, üretici, nakliyeci, taksici ve esnaf bunun altından nasıl kalkacak? Vatandaşımız nasıl yaşayacak? Türkiye'nin sorunlarını dağ gibi büyüttüler. Biz bütün sorunlarını biliyoruz. Hepsi içinde çözümler üreteceğiz. Sayın delegeler, değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Cumhuriyeti kuran partiyiz. 100 yıldır varız. Bundan sonra da var olacağız. Şimdi hep birlikte yeniden bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Bu ülkeye hakkı, hukuku, adaleti sağlayacağız. Bu ülkede ekonomiyi biz düzelteceğiz. Fakirliğe son vereceğiz. Gelir dağılımında adaleti biz sağlayacağız. Toplumsal barışı biz sağlayacağız. Biz hep seçilirken şunu söyledik. Bu ülkeyi barışı biz getireceğiz. Gelir dağılımında adaleti biz getireceğiz diye söyledik. Düzce'de örgütümle, ilçe başkanlarımla, il başkanlarımla çalışarak, hak ederek buraya geldik. Millet İttifakı'yla, dostlarımızla biz büyüdük. Bugün Düzce'nin sesiyiz, kulağıyız. Hiç korkmayın, Ankara'da sizin bir temsilciniz var. Düzce'nin sorunlarını Ankara'ya taşıyoruz, Düzce'de de dillendiriyoruz. Hiç korkmadan. Korkmayacağız. Yüreğimizle siyaset yapacağız. Biz hakka inanıyoruz, hukuka inanıyoruz, adalete inanıyoruz, özgürlüklere inanıyoruz. Asalaklığa son vereceğiz. Bu ülke yangın yerine döndürüldü. Yeter diyoruz artık biz. Bizim önümüzde bir yerel seçimler var. Biz hep beraber olacağız. Bakın kongrelerimizi tamamladık. Her kongremiz büyük güzellikler, barış içinde, sevgi içinde, dostluk içinde oldu bu kongrelerimiz. Ne güzel başardık kongrelerimizi. Burası demokrasi şöleni içinde geçiyor. Sevgi, dostluk içinde geçiyor. Eksik taraflarımız var mı? Var. Burada söyleyeceğiz. Biz barışacağız. Kol kola olacağız, omuz omuz olacağız. Yüreğimizle siyaset yapacağız.
Akılla, mantıkla, bilimle, teknolojiyle, sanayiyle bunları birleştirerek siyaset yapacağız. Bu kongreden sonra yine kol kola olacağız, dost olacağız, kardeş olacağız, birlik olacağız. Ötekileştirdiğimiz hiç kimse yok. Bu partinin bir neferinin son derece önemlidir ve anlamlıdır. Birleşe birleşe büyüyeceğiz. Bunun için dedik biz. Biz birleşmek istiyoruz. Ayrışmak istemiyoruz. Önümüzde 31 Mart yerel seçimleri var. Bu yerel seçimlerde sokağa çıkacağız. Sokağa. Köye gideceğiz, fabrikaya gideceğiz. Pazara gideceğiz. İnsanları ikna edeceğiz. Biz yerel yönetimlere talibiz Düzce'de. Düzce'yi alacağız. Buna inanın, biz Düzce'yi alacağız. Akçakoca'yı alacağız, Yığılca'yı alacağız. Gölyaka'yı alacağız, birkaç ilçeyi alacağız. Hep beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerde bayrağını Düzce'ye dikeceğiz. Ben bu örgütün ürünüyüm. Her yerde her zaman söylüyorum. Sizinle ben bir yere geldim. Ben yok, biz var. Hep biz olacağız biz. Benim milletvekilliğim size yetmez. Burada iki milletvekili çıkartacağız. Belediyeleri alacağız. Neden Düzce'den değişimi biz başlatmayalım? Değişim bu. Gençlerin önünü açmamız lazım. Gençlere yol vermemiz lazım. Bizim abilik yapmamız lazım. Kıskançlığı, kompleksi, egosu yüksek şeyleri bırakalım. Ben buradan söylüyorum, değerli il başkanımız anons ediliyor. Bilinçli olduğuna inanmıyorum ben. Bu partide emeği var, kadın kollarının emeği var, gençliğin emeği var. Bunlara bir saygı duyacağız. Hep emek diyoruz, hep barış diyoruz. Evet, barışı ihsas ettireceğiz. Bunu meydana çıkartacağız. Pratiği ortaya koyacağız. Teorik yetmiyor. Ben siz bu örgüte çok güveniyorum. Benim için örgütün anlamı çok büyüktür. Kar demeden, kış demeden bunu ortaya koyan sizsiniz. Ben sizleri seviyorum. Sizinle büyüdüm, sizinle var olacağım, sizinle yol arkadaşlığı yapacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum.